Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben bugün bugünün anlam, anlam ve önemini anlatmak için video hazırlamak istedim. Yani çalışan emekçilerimizin, çalışan kardeşlerimizin, ablalarımızın, bacılarımızın. Ben bugün işte, ilk önce mutfağımda başlayayım. Yapayım. Mutfakta sabah geliyorum arkadaşlar. Geldiğim gibi orada çay kazanım var. Onun fişini takıyorum. Ondan sonra onda çayları, evet, onda çayları var. Dört buçukta çayları, üç buçukta çayları var. Şimdi Ramazan olduğu için etkinliğimiz yok. Ramazan'dan sonra aynı bu şekilde yemek dışarıdan geliyor. Burada ısıtıcımız var. Isıtıcıya koyuyorum. Isınıyor. Ee, buranın temizliğini yapıyorum. Ee, düzenini sağlıyorum. Yemek geldiğinde işte yemeklerimi servis ediyorum. Bardakları yıkıyorum. İşte genel temizliğini yapıyorum buranın. Ve arkadaşlar üretime yardım ediyorum. Orada arkadaşlara yardım ediyorum. Orada onunla da video hazırlayacağım, şimdi göstereceğim. Yani e, e, emek olmadan yemek olmuyor bildiğiniz gibi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz boş duranı sevmezmiş. E, sabah namazı, sabah ezanında yola çıkıp alın teriyle emeğini kazanan nice insanlar var. Rabbim onların yar ve yardımcısı olsun. Bugünün önemini anlatmak için içeride size arkadaşlar video çekmek istedim. Çalışan arkadaşlarımızın ne şartlarda çalıştığını, nasıl eline ekmek kazanıp, nasıl, nasıl şekilde kazanıp götürdüklerini anlatmak istedim. Ve bir de çocuklarımıza şunu aşılamamız lazım arkadaşlar. Varlığı yokluğu bilmeleri lazım. Ona göre hani ayak e, varlığı yokluğu öğretmemiz lazım ki babalarından bir şey istediğinde alamayınca o babaların nasıl zor durumda kaldığını, anne babaların ne kadar mağdur olduklarını öğretmemiz lazım. Bu istediklerinde birini almamız gerekiyor. Arkadaşlar, gerçekten ben yıllardır çalışıyorum. Yani yıllardır çalışıyorum derken e, çocukluğumda da çalıştım, halı dokudum, ürettim. Daha sonra yine eşimin destek olmak amaçlı çalıştım. Beni çalışmaya iten sebep, ben daha önce kaymakamlıktan oradan buradan yardım aldım arkadaşlar. Onun ne kadar eziklik verdiğini bana, ne kadar ezik hissettiğimi ben bilirim. İnsan eziliyor. Onu anlatmak mümkün değil. Veren el, alan el olmaktansa veren el olmayı her zaman yeğlerim. Onun için de alın teri döküyorum. Çocuklarıma helal, bir lokma helal para kazanıp helal götürebilmek için elimden gelen mücadeleyi yapıyorum. Herkes de bu şekilde çalıştığına inanıyorum.
Burada araç aksesuarlarının montajında kullanılan parçalar bükülüyor. Yerdekileri de göstereyim. Bunlar örneğin bükülmüş parçalar. Bunlar montajda kullanılıyor.
Bir tanesini bu küçük oluyor, C T M'de. Biraz biraz gürültülü bir ortam ama arkadaşlar.
Devam edelim.
Evet, evet gürültülü bir ortam. Bunu sağ olsun Osman Usta bana da öğretti. Arada boş kaldığımda ben de yardım ediyorum gösterdiği kadarıyla. Osman Usta diğer şeyleri bize gösterebilecek misin? Bir tane de ben yapayım mı?
Şimdi şöyle bir şey istiyorum.
Evet arkadaşlar. Burada ayak pedalı var. Oraya basıyorum.
Ama adı önünde değil mi?
Bu şekilde. Arkadaşlar burada işaretli yerleri var. Burada işaretli yerlerden kırıyoruz. Öyle. Osman Usta burada dışarıdan geliyor değil mi ham madde? He.
Tabii yurt dışından geliyor.
He. Burada da lazer.
Burada lazer kesimimiz var.
Ee, önemli.
Her türlü dört milim altı milime kadar kesim yapabiliyor.
Oraya baktığın zaman zaten o, o mesafeyi ölçüp ya da bir tane numune
Yani. Burada. Gel.
yetmiş altı milimetre çapında paslanmaz krom borudur. Araçların aksesuarlarını bu ürünlerden yapıyoruz.
Ağır sanayi arkadaşlar burası.
Burada borular kesiliyor. Bu gördüğünüz makinede de büküm yapılıyor.
Burada büküm oluyor oğlum. İstediğin e, şekilde, istediğin kalıpta büküm yapılıyor. Bu şekilde.
Örneğin düz olarak kesilmiş boru bu makinede bu şekilde bükülüyor.
Hepsi emek işi işte.
Aynen.
Bu şekilde. Bunları en son göstereceğim.
Burada en son göstereyim. Burası kaynak bölümü. Parça halinde gelen ürünler burada kaynatılıyor.
Aynı zamanda ustamız Haydar Usta.
Haydar Usta kendisi fabrikamızın üretim sorumlusudur.
Duygularını alabilir miyim bir Mayıs için?
Fabrikanın şeyi, elemanın baş Elemanı.
Ve
Evet.
Yani şoför, ustabaşı, kaynakçı hepsi var.
Çok amaçlı.
Bu arkadaşımız da kaynak.
Gördüğünüz ürün bu şekilde oynayabiliyor. Şu an kaynatılmamış malzemedir bu. Ustamız şu anda kaynattı bu ürünü. Bu şekilde şu an şu ürün kaynamış vaziyettedir. Bu bölüm haşlama tesviye bölümü. Ustamız şu an az önce bahsettiğimiz kaynakçı ustamızın kaynattığı yerlerin temizliğiyle uğraşıyor. Çapağı varsa, yanığı varsa onları temizliyor.
Aa, yine.
Burada komple ürünlerin tesviyesi, zımparası, parlatılmaya hazır işlem aşamasından geçiyor burada.
Şu anda hazırlık aşaması değil mi? Topra toprağım olur aynı zamanda.
Merhaba kardeşim.
Merhaba abi.
Ben bu işi yirmi beş seneden beri bu işi yapıyorum.
Aynı zamanda toprak.
Anladın mı? Şimdi sen geldin, sağ ol, teşekkür ederim. Bizi görüntülüyorsun. Ama bizim sıkıntılarımız da var yani kendimize göre. Nedir? Benim yaşıma itibaren gelmiş kırk dokuz elli yaşımıza gelmiş, yaklaşmış. Hala emekli olacağız bilmem ne. Bu, he, bu İ E T bilmem ne, E Y T bilmem ne bitkileri var.
İnşallah olur.
Biz bunlardan yararlanmak istiyoruz bir şekilde. Yaptığımız iş belli. Hayat şartları zor. Geçim sıkıntısı zor. Artı bir nevi alnımızın bedelini de alamıyoruz yani. Hiçbir şekilde. Ne derler? Firavun var ya, Firavun. Firavun'u biliyorsun değil mi?
Evet.
Firavun gibi bu ülkede insanları, işçileri kullanıyorlar yani. Aynen Firavun gibi.
Öyle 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 demeyelim de yani yine de öyle demeyelim.
Heh. Ben öyle diyorum. Sadece kardeşim için değil, ben kendi adıma diyorum. Heh. Bu çekebilir. Ben o kadar diyorum. Yetkililerin de duyabildiği yerlere kadar işçinin hakkını savunan insanlar yok, savunsunlar isterim yani. Bu kadar. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz abi.
Bu da Tarık Usta.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, son aşamasına geliyor, şey yapıyoruz. Şu anda hazırlık aşamasında, son aşamasını da burada veriyoruz. Evet, yani gördüğünüz gibi yani evet arkadaşlar tek tek e, yapılan geçen işlemleri gösterdik. Burası da son aşama zaten. Burada da şu anda orada mal hazırlaması işindeler. Buradan da bana geliyor. Ben kendi işimi de göstereceğim arkadaşlar. Yaptığım işi. Tarık Usta, senin düşüncelerini alabilir miyim?
Düşünceler ortada vaziyet belli.
Evet, tamam, kolay gelsin.
Ya belli.
Mehmet Usta.
Orada değil.
Arkadaşlar, buradaki arkadaşlar benden küçük oldukları için ben hep onlara e, yani usta diye hitap ediyorum. Evet arkadaşlar, son aşamamız bu şekilde ürünlerimiz. Dediğim gibi ağır, ağır sanayi. Bak bunu, bunu sileceğiz. Buralarına şey geçireceğiz. Fitil geçireceğiz. Ondan sonra burada arkadaşlar ben benim yaptığım iş de burada şu anda eldivenimi takıyorum. Bunlar hep benim, bizim elimizden geçti arkadaşlar. Tek tek. Bunlar şimdi paket, hani hazır haldeler. Paketlenecekler. Bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde
Beni çekme ya. Vallahi.
tamam, tek tek. Bu şekilde arkadaşlar. Burada, burada tinerim var. Burada tinerim var. Tinerimden de ilk geldiğimde arkadaşlar üç hafta başım ağrıdı bu tinere alışana kadar. üç hafta boyunca inanın başım ağrıdı. Sonra alıştım. İnsanoğlu yani istedikten sonra her şeye alışıyor. Arkadaşlar bir de dediğim gibi daha önce hayatım boyunca çalıştım. Hiç yılmadım.
E, ha, tabii ki hayallerim var, hedeflerim var. Hayallerim, e, çoluğumu çocuğumu evlendir, evlendirip yuvalarını kurmaları, bir de köyüme ev yaptırmak. Annem babam köyde bildiğiniz gibi onları ahır zamanlarında rahat ettirebilmek, e, yardımcı olabilmek, onların dualarını alabilmek. E, bir, bir hayalim de Ümre'ye gidebilmek. İnşallah bunu, bunları e, şey yaparsam benden mutlusu olmayacak. Allah izin verirse. Evet arkadaşlar, tinerle silmiştim. E, kafası, kafasını aldım tinerle. Bu da alçıpen diyoruz. Onunla da bu şekilde kuruluyoruz. Son aşaması. Yani bu bundan da ağırlığı var. Farklı farklı dediği aksesuarlarımız var. Bu şekilde temizliğini yapıp pakete hazırlıyoruz arkadaşlar. Çizikli, he, bir de burada hatalarını kontrol ediyorum. Hatalarına göre içeri verip tekrar elden geçiriliyor arkadaşlar. Öyle. Şu, şunlar da hazır olan, bunlara böyle bu şekilde plastiklerini hazırladım. Plastiklerini hazırladım, jiletinledim. Bunları eşleyeceğiz. Eş eş hazır olacak arkadaşlar.
Burada paketleme işlemi yapılıyor.
Son hali benden sildikten sonra gelen.
Kalite kontrol yapıldıktan sonra en son paketlemeye geliyor. Özenli bir şekilde ürün zarar görmemesi için böyle koruyucu bir e, sünger kaplama malzememiz var.
Yani
Bunlar bu şekilde ürün zarar görmemesi için sevkiyat aşamasında bu şekilde yaptığımız zaman kesinlikle ürüne herhangi bir çizilme zarar gelmiyor.
kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Size de kolay gelsin.
Ahmet, ne yapıyorsun oğlum?
İyi.
Sen de çuvallığa koyuyorsun değil mi?
Ben kaldım değil mi?
Evet, sen kaldın.
Ha, ben kaldım. Evet.
Ne, ne düşüncelerini alabilir miyim?
Ne? Bu market çuvala yapıyoruz. Malları çuvala yapıyoruz. Ondan sonrasında yazıyoruz marketini. Tamam, marketini yazıyoruz böyle. Burada yazıyoruz.
İsmini, ismini yazıyorsun.
Ha, aynen.
Gel.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir ekip çalışması, bu ekip işi. Yani her zaman dedi, dediğim gibi biz değil ben olmalıyız, ekip tamamlamalıyız. Yani ben olmasam da bu iş yeri yürür, Ahmet olur, Mehmet olur ama dediğim gibi biz bir ekibiz, bir aileyiz, burası bizim ekmek teknem. Ve bir de evet arkadaşlar, bir de dediğim gibi emeği çalan emek hırsızları var. Ee, yani Allah'ın adaletinin olduğunu bilseler, bu insanlar ne şekilde para kazandıklarını bilseler, bunları yapmazlar diye düşünüyorum. Bu beni çok üzüyor. Haberlerde olsun, diğer şeylerde olsun, insanların gasp ediyorlar, hırsızlık yapıyorlar, canlarını yakıyorlar. Allah onları ıslah etsin, onlara akıl fikir versin diyorum. Bir de bugünün anlam ve önemini dile getirmek için, yani içimdeki duyguları kağıda döktüm. Sizinle bunu okumak, paylaşmak istedim. E, cümleleri belki tam kuramayabilirim diye kağıda döktüm ve onu paylaşmak istiyorum sizlerle arkadaşlar. Emek olmadan yemek olmazmış. Bunu ben her zaman söylüyorum. Gerçekten de öyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem boş duran insanı sevmezmiş. Bir lira helal para kazanmak için her sabah ezanında erkenden kalkıp da evi, çoluğu çocuğu, eşi için geç, eşi es geçip ağır işlerde çalışan kadın, erkek, tekstil, otomotiv, kozmetik, gıda, her sektörde çalışan herkesin kesimin günü kutlu olsun arkadaşlar. Haksızlıkların, eşitsizliklerin, adaletsizliklerin ve ezilmenin olmadığı, emeğin sömür, sömürülmediği, aydınlık, eşit ve güzel bir dünya görebilmemiz günlerde geleceği umuduyla tüm emekçi kardeşlerimin bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü kutlarız. Kutlarım hepinizi. En kutsal kazanç alın teri ile kazanılan helal kazançtır. bir Mayıs'ta bu helal kazancı üzerine kurulmuş. Yani helal kazancın üzerine kurulmuş bir gün. En önemli gündür. Bu özel günümüzü kutluyorum. Hiçbir işte istiklal, istikbal yoktur. İstikbal ise sahip, işe sahip olan kişinin elinde, elindedir. Hepinizin istikbal açık bir Mayıs kutlu olsun. Emeği, emeğin, emektarın alın terinin, dayanışmanın ve yardımlaşmanın günü olan bir Mayıs'ınız kutlu olsun. Allah'a ısmarladık. Siz, Allah'ın rahmeti, rahmeti, bereketi üzerinize olsun arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.